Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Game Bots diye bir tane oyuncağımızı dönüştüreceğiz. Nasıl dönüştürülüyor? 4 numara arkadaşlar. Nasıl dönüştürülür? Ona bakacağız. İlk öncelikle şöyle bir çeviriyorsunuz. Sonra bunu da aynı şekilde çeviriyorsunuz. Şu yuvarlaklardan geçirdikten sonra arkadaşlar bunu böyle açıyorsunuz. Bunu da böyle açıyorsunuz. Allah. Sonra arkadaşlar bu roketlere böyle yapıyorsunuz. Sonra bunu da böyle, bunu da böyle yaparsınız. Arka tarafa geçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar bunu şöyle indiriyorsunuz. İndirdikten sonra buraları açıyorsunuz. Buraları da açıyorsunuz. Sonra bunu böyle çeviriyorsunuz. Bunu da arkadaşlar böyle hop işte oldu. İşte arkadaşlar çok güzel bir uçağa dönüşüyor. Böyle kısacası böyle arkadaşlar. Ben beğendim ve ürünümüz çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Görüşmek üzere.